Gitti paralar. Aa, bir televizyona gitti. Kuntis!
Aman Şevket, bir televizyon aldın diye düştüğün hallere bak. Bütün komşular başın sağ olsun dedi kapıda. Millet biri vefat etti sandı.
Benim ciğerim yanıyor burada, ciğerim. Sen bir de benimle alay ediyorsun. Yeter bir dakika. Kombim açık.
Hayır.
Oh Allah'ıma şükürler olsun yarabbim. Oh bir an çok korktum yeter.
Oh, yeni televizyonumuz da çok güzel olmuş ya. Süper ince.
İnceliğe o kadar önem veriyorsan az zayıflasana Kuntis. Bak bak bak, Hint maymunu gibi sırıtıyor bir de. Bu televizyonun intikamını çok pis alacağım senden İbo.
Şevket yeter artık. Bir televizyon aldın diye gelme millet evde.
Sizin var mı böyle bir tanıdığınız? Yeni bir şey alınca bu hale gelen?
Var. Bizim mahallemizde Ercüment diye bir abi var.
Adını da verdin, süper. Evet. <laughs>
<laughs>
Olsun artık.
Yani böyle evdeki eşyalarını değiştirdi, koltuklarını değiştirdi. Ondan sonra böyle herkese diyor, sizin evdeki koltuklar yeni mi? Ha bizimki yeni biliyor musun diyor, bir gün bekleriz bize diyor. Gelene geçene yolda kimi gördüyse böyle tanıdık, sizin koltuklarınız yeni mi? Bizimkiler yeni, bize bekleriz.
Böyle mi? Ben cimri zannediyorum. Ben etrafımda cimri yok da böyle var.
Bir şey soracağım, böyle derken niye beni işaret ediyor?
Hayır, hayır, böyle ne demek peki? Bu cimri değilse ne?
Ya işte böyle aldığı şeyi, aa biliyor musun bende şu var hemen gösteririm falan gibi.
Evet, farklı oldu bu.
He.
Biraz.
Evet. Neyse Ercüment abi <laughs> özür dileriz diyelim.
Ercüment abi seni çok seviyorum.
<laughs> Kusura bakma. <laughs> Peki. Nerede kaldık? Melis'in lafından alalım.
Şevket yeter artık. Bir televizyon aldın diye gelme millet evde.
Evet baba ya. Şu çağda 37 ekran televizyon izleyen bir tek bizim ev kaldı. Senin yüzünden sinemada görmeden önce Kenan İmirzalıoğlu'nu Aydemir Akbaş kadar zannediyordum ya.
Evet. Açılışı yapıyorum.
Dur! Ne yapıyorsun boş kime? Bu televizyon bir yıl açılmayacak.
Nedenmiş o?
Çünkü elektrikten kendi parasını çıkartana kadar yasaklıyorum. Bir yıl burada yatacak böyle.
Zevzek zevzek konuşma Şevket. Oğlum aç sen daha şunu, dizimi kaçıracağım. Ay ne güzel. Cam gibi vallahi. Sanki dizi evimizde çekiliyor. Değil mi Şevket?
Ha evet evet.
Aman bir esneme geldi.
Ay bana da geldi vallahi. Yorulmuşuz dolaş dolaş. Hadi be hayatım.
Yat hayatım yat. Mehtap sen oturacak mı?
Ay benim de uykum geldi vallahi. Ben de yatıyorum.
Yat yat.
Hiç öyle esneme baba. Herkesi kandırdın ama beni kandıramazsın baba. Bugün bütün gece televizyon izleyeceğim. Şu anda çok konsantreyim.
Konsantre hain. Okaliptüs bulmuş koala gibi yapıştı hemen televizyona. Şişt bana bak. Kalk git komşuya tuvaletini yap sonra gel burada uyu.
Ya baba, ben bir şeyi çok merak ediyorum. Ya biz niye her gece her gece insanların tuvaletine gidiyoruz da kendi tuvaletimizi kullanmıyoruz?
Bir sifonda ne kadar su gidiyor biliyor musun sen? Hele seni bu. 3 kere basıyorsun, 3 kere. Neyse, yapma donuyu. Tok tutar oğlum, tok tutar. Yat hadi yat.
Ya.
Uyu hadi uyu uyu, çok konuşma.
Yeni televizyon almışız, uyu diyor ya. Nasıl uyuyacağım ki? Hiç uykum.
Işığı açayım mavi.
Hı hı, aç Fikri. Hatta evin sahibini öperek uyandır.
Tamam abi.
Ulan ya. Ne yapıyorsun? Premium saf. Hırsız! İmdat! Hırsız geldi! Baba! Yardım! İmdat!
Hırsız, hırsız mı girdi eve? Püh, yazıklar olsun. Sizin gibi hırsız mı olur be?
Niye ya? Nasıl olurmuş hırsız?
Oğlum, hırsız dediğinin elinde feneri olur. Işığı niye açıyorsun?
Işığı ben açtım baba, ben.
Buntis. Sizi de itham ettim, kusura kalmayın.
Şevket eve hırsız girmiş, hala elektrik diyorsun ya.
Ya baba bir şey yap. Ürkünç bu.
Ürkmene hiç gerek yok kızım. Mahalle arası hırsız bunlar işte. Ben bunları iyi bilirim. Bunlara iki ötmet yaparsın kaçar giderler hemen. Bak şimdi. Çıkın evimden, çıkın dışarı. Bak şimdi kaçıyorlar. Kaçmadılar ya.
Eyvah! Şok cihazı.
Ay ben şok.
Konuşmayın artık. Ya paranı ya canını. Ya paranı ya canını.
Anladım be, anladım.
Neyi anladın be? Ya duymadın mı? Ya paranı ya canını diyorum.
Duydun be adam, düşünüyoruz burada.
Şevket ne yapıyorsun? Adama para versene.
Aşk olsun yeter. 45 yıllık kocanı hiç tanımamışsın hayatım.
Merak etme baba. Ben şimdi polisi arıyorum.
Ne? Sakın sok telefonu cebine sok. Oğlum sen polise ödemeli at, polis seni arasın.
Ne fısıldaşıyorsunuz? Söyle çabuk, paralar nerede? Bak ben delleniyorum ufak ufak. Bana tersimi göstertmeyin.
Ne parası kardeşim? Fakiriz biz, fakir, fakir. Şu çocuğun önüne bak, çocuğun haline bak. Ne hale gelmiş ha, açlıktan ne hale geldi.
Ne hale gelmiş ya? Semantel inekler gibi semirmiş çocuk.
Her yerde zararsın beybo, her yerde zararsın.
Paramız yok diyorsunuz ama son model geniş ekran televizyonu da kullanmasını biliyorsunuz.
Aferin Fikri. Söyle çabuk, paralar nerede? Yoksa çocuğu şoklarım.
Şoklar mısın? Neresinden şoklarsın?
Neresinden mi? Evet, bacağından şoklarım.
3000 liraya 10 bakım, 2000 lira ameliyat, 1,5 milyarda gelen masraflar desek hiç yoktan iyidir. Emeklilik ikramiyem gideceğine evlat çarpılsın. Şokla hocam.
Abi, abi ne olur şoklama abi. Kurban olayım şoklama. Abi ben daha çok gencim, şoklama beni, şoklama.
İşte oğlum gençsin, çabuk iyileşirsin. Şokla, şokla, şokla.
Öf baba ya, öf. Hırsız bey, babamın burada bir yerde emekli ikramiyesi var. Bolca parası var, bolca bolca. Arayın bulursunuz, burada bir yerlerde arayın siz, arayın.
Kardeşim konuşturma, şokla şunu, şokla.
Kardeşim arıza mısın sen? Oğlunu şoklayacağız diyorum.
Hırsız Bey, lütfen siz kocama bakmayın. Kendisi ultra gold deluxe bir cimridir.
Cimri mi?
Şöyle anlatayım ben size. Bu adam bir mahkemede aldığı para cezasını hapis cezasına çevirmek için hakime 2 saat yalvaran bir canlıdır.
Hırsız Bey, hırsız Bey, sırf sandalyeler eskimesin diye 10 sene boyunca ayakta yemek yediren bir adamdır benim babam.
Hırsız bey, hırsız bey. Şunu çekelim. Bu benim babam acıkmamak için dünya tuvalet tutma rekorunu kırmış bir insan. Ya 26 gün nedir ya? 26 gün boyunca tuvaletini tutmuş bu adam. Bolca da parası var. Arayın bulursunuz. Burada bir yerlerde arayın siz.
Kuntis. Zaten senin böyle olacağın dönem ödevini 18 puntoyla yazdırıp çıktı alıp beni zarara uğratmandan belliydi. Hain.
Ne yapayım baba? Adam şoklasın mı beni?
Bu iş fazla uzadı. Fikri ara her yeri.
Tamam abi.
Arıyorum. Ara oğlum, ara.
Evi ara, evi.
Tamam abi.
Fikri, ne yapıyorsun?
Evi arıyorum abi. Evde kimse yok. Açmadılar telefonu. Maşallah zekamız da pırıl pırıl, ibretlik.
Şuraya bakmadınız.
Çok incesiniz. Kızım oldu olacak bir de dedektör veriyor sizin eline. Onu arasın bir de evi.
Şevket ne istiyorlarsa ver şunlara. Vallahi kasıldım.
Masraf olmasın diye 16 yaşına kadar anne sütü emmiş bir adam. Neyini verebilir bunlara karıcığım he? Soruyorum sana, neyini verebilir?
Bak, bak bunu ben bile bilmiyordum baba ya.
Tabii oğlum, daha neler var bende neler. Dizi benim hayatım, dizi.
Anlat.
Eviniz de çok güzelmiş. Tıpkı sizin gibi.
Siz de çok güzel soyuyorsunuz evimizi. İşinizin ehlisiniz vallahi hırsız bey.
Fikri, Fikri Tarhanacı.
Oldu olacak. Ev adresini de ver Fikri.
Tamam abi. Çamlık Sokak No 54 Daire 3.
Sus kıvrımsız bey.
Niye öyle diyorsunuz? Fikri Bey çok zekalı bence.
Siz de bir o kadar alımlısınız. İnsanın sizi görünce zenginden çalıp fakire veresi geliyor vallahi.
Gerçekten mi?
Kızım oldu olacak bir de çaya çıkın hırsız da. Sor bakalım kendi üstünde evi arabası var mıymış?
Benim gözümün makta gözü...
Ne? Düzgün konuş şu babanla.
Madem yükle.
Benim makta gözüm yok. Hem okulu bitirince arabam da olacak. Babam söz verdi. Okulu bitirince arabasını bana verecek de.
Yok yok, ben öyle bir söz vermedim. Sen okulunu bitir, ben sana arabamı satarım dedim. 30 bini getir, arabayı getir. Getir götür.
Of baba ya! 30 bin nereden çıktı? Ben arabayı çok istiyorum.
Pardon. Tartışmanızı bölüyorum ama biz şu an sizin evinizi soyuyoruz.
Abi 30 bin versene. Şu kızı üzgün görmeye dayanamam ben. Arabayı alıp ona hediye edeceğim.
Gerçekten mi? Ama ben bunu kabul edemem.
Ben kabul ederim.
Çok mantıklı hayatım. Herkes kazanıyor. You win, my win, win win.
Şevket bittin. Çabuk gönder şu hırsızları, vallahi delireceğim.
Merak etme anne. Bak ben şimdi polisi arıyorum.
Ara ara.
Ne? Sakın sok telefonu cebine. Oğlum kontimden değil, ömrümden gidiyor sanki, yapma ya.
Abi bizim bir 30 bin vardı. Fikri, soymaya geldiğim evden araba mı alacağım? Gerekirse çalarım. Hem o araba 30 bin etmez.
Sıkı pazarlıkçı çıktın. Tamam hadi yabancı değilsin, 20 al git hadi. Tamam, 20'ye ben fitim hadi. Bir de yanında çıksın. İbo'yu veriyorum. Bedava promosyon komodo ejderi.
Şevket, ben oğlumu sen akşam pazarında indirimli domates satan pazarcı gibi promosyon et diye mi doğurdum? Mantıklı bir çözüm bul.
Evet baba ya, çok mantıksızsın. 20 bin diyorsun. Nereden bulsun bu çocuk 20 bini? Çalıp çırpsın mı? Hırsızlık mı yapsın?
Yani.
Pardon, alınmadınız değil mi?
Yok canım. Sizin kurduğunuz bir cümleden alınabilir miyim ya? Allah.
Kalp hırsızı.
Ay Allah'ım, babası para cimrisi, kızı zeka cimrisi.
Ya yeter bu kadar yaygara. Fikri, tut şu televizyonu götürür.
Hayır, durun.
Polisler nasıl buldular bizi Fikri?
Allah Allah ya. Ben gelmeden önce böyle hırsızlık keyfi yapıp selfie yapıp Face'te yer bildirimi yapmıştım. Oradan mı buldular acaba ya?
Ya yürü gidiyoruz Fikri.
Bir dakika, bir dakika. Ben gördüğüm yüzleri hayatta unutmam. Polise robot resminizi çizdireceğim. Billboardlarda resminiz olacak. Yakacağım oğlum sizi.
Abi meşhur olacağız. O zaman gelir isteriz kızı değil mi?
Fikri sus. Bak kardeşim, biz seni unuttuk, sen de bizi unut. Bir daha da buralara uğramayız söz. Ha güzel kardeşim, anlaştık mı? Ha bak bak bak. Bende 600 TL var. Al senin olsun. Ama bizim yüzümüzü unut, tamam mı?
600 liraya benim bu sıfatı unutmam biraz zor.
Bende de 500 var babacığım.
Yürü kaçıyoruz Fikri, gel.
Aha 1500 televizyonun parası da çıktı.
Fikri Tarhanacı, Face'ten eklemeyi unutma.
Ekleyeceğim. Robin Hood resmen.
Oh, çok şükür kurtulduk yavrularım. Hadi gelin bir ailecek sarılalım. Şevket ne yapıyorsun sen? Gelsene ailecek sarılıyoruz.
Yeter. Bu aileye bedavaya gelen bir tek bu televizyon var. O da artık aileden biri.